Alo anne merhaba. Dışarıdayım. Ben şey için aradım. Babama söyle de akşam yemeğe gidelim. Evet, ben davet ediyorum. Konuşmak istiyorum sizinle. Konuşuruz işte akşam. Tamam, olur, oraya gidelim. Kaç gibi? Yok, işlerim var. Eve uğramayacağım, direkt oraya gelirim ben. Hadi akşam görüşürüz. Sana da.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hı.
Özür dilerim, geç kaldım.
Hoş geldin çocuğum.
Hem davet ediyorsun hem geç kalıyorsun.
İşlerimi anca hallettim.
Biz başladık.
İyi yapmışsınız.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bugün askerlik şubesine gittim tekrar. Bu ay kabul edilirsem gideceğim hemen.
Hı.
Kısa dönem için dilekçe verdim.
Çok sevindim.
Hadi hayırlısı çocuğum. Hem de bir süre ortamdan uzaklaşmış olursun.
Bir an önce askerliğini yapmak istemen çok güzel. Sonra rahat rahat işine konsantre olabilirsin. Çok iyi düşünmüşsün oğlum. Git gel bir an önce.
Ben de öyle düşünüyorum. Yalnız
Çok iyi olacak, hiç endişelenme. Kafan daha da netleşecek, emin ol.
sizinle konuşmak istediğim başka bir konu var. Gitmeden önce Necla ile evlenmek istiyorum.
Ne oluyor? Niye saatlere bakılıyor habire?
Cem annesiyle babasıyla konuşuyor bu gece.
Ha. Niye aramadı hala?
Arar. Yemeğe gideceklerdi.
Hemen bir ev açmayacağız. Evlenip gideceğim askere. O sırada ailesinin yanında kalır. Sonra ben dönünce evime bakarız.
Kemal Bey, yemekleri beğenmediniz mi efendim? Başka bir şey yaptırayım arzu ederseniz.
Ayo, yemekler güzeldi ama bizim ağzımızın tadı yok bu gece.
Eğer beni seviyorsanız, eğer bir tarafımın eksik olmasını istemiyorsanız, benim yanımda olur, bu durumu kabul edersiniz.
Yani yüzüne tükürdüğümüz aileyi şimdi içimize sokacağız, öyle mi? Sana yapmadığı kalmayan kızı gelinimiz olarak kabul edeceğiz ha?
Suzan. Ben anneni ikna ederim Cem. Madem bu kadar ısrarlısın, kararlısın, ikna ederim. Sen bizim evladımızsın. Her türlü kararında yanında oluruz.
Teşekkür ederim.
Ama bizden destek bekleme. Mümkün olduğu kadar da bizi karşı karşıya getirme. Senden bunu rica ediyorum.
Aa, Allah, Cem arıyor.
Ne haber?
İyi. Annemlerle konuştum.
Konuştun mu? Ne dediler?
Hayırlı uğurlu olsun dediler. Ne diyecekler? Bir sorun yok.
Ya, güzel.
İşte böyle. Yarın görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Ben de.
Yemişler mi yemeklerini?
Evet, haberi vermiş. Mutlu olmuşlar.
Suzan hanımefendinin burnu inmiş mi aşağı?
Aman anne, lütfen.
Ay buraya bir hışımla bir geldi, bir görsen. Peki şimdi nasıl yüzümüze bakacak bakalım?
İstersen o tarafını hiç karıştırma anne. İşler düzelmişken kadının ziyaretini hatırlatma yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.